Kıymetli Hazırım, kıymetli Hazırım, değerli büyüklerimiz, e, Payitaht Abdülhamit Han Gönülleri programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımızda e, moderatörlüğü bugün bize nasip oldu. Bu kutlu vazifeyi inşallah icra edip hakkını vermeye çalışacağız. Bu işte bize ön, öncülük etmiş, örnek olan bir büyüğümüz de burada. Aynur Türkoğlu hocamız. Kendisi daha önce de ben programda bizim moderatörümüz yapmıştı. Bugün nasip olacak da biz onun moderatörünü yaptık. Ee, kıymetli konuklarımızı hiç bekletmeden, sizlerin de vaktini almadan onları e, sahneye, kürsüye davet edeceğim. Öncelikle program e, tebliğ için Volkan Şener hocamı, tarihçi Volkan Şener hocamı, dizi hocamız Sayın Cem Uçan'ı, Aynur Türkoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Ee, kıymetli konuklarımızı öncelikle e, hepimiz Abdülhamit Han'ı seviyoruz, anlıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Ama onu şu şekilde bir anlayacağız. Bugün farklı bir konu, konsept alacağız. İlk başta sunumunu yapmak üzere e, Sultan ikinci. Abdül Sultan ikinci. Abdülhamit Han ve Kocaeli üzerine sunumu yapmak üzere tarihçi yazar Volkan Şener Hocam'a sözü vermek istiyorum. Hocam buyurun.